Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Grundig VCP 3930 kablosuz dikey süpürge inceleyeceğim. Uzun zamandır 3500 TL altında alabileceğim bir kablosuz dikey süpürge arıyordum. Bunu anneme hediye edecektim. O yüzden de böyle hem servise ulaşma imkanı çabuk olsun hem de yani bilindik bir marka olsun diye uğraştım. Biliyorsunuz yaşlılar birazcık da mesela sadece İstanbul'da servis olan markaları pek sevmezler. Hani atıyorum çarşıya ineyim, ben bunu servisine vereyim, yaptırayım mesela bozuldu. Onun gibi özellikleri olduğu zaman bir de eski bildiği markalardan olduğu zaman daha bir içleri rahat olur. Şimdi ben birçok farklı marka model inceledim ama anneme bunlardan almak istemedim. Dedim ki en azından ben yanında olurum veya olmam. Bir ihtiyacı olduğunda hızlıca servise göndersin veyahut da servisi çağırsın, yaptırabilsin diye düşündüm. Uzun araştırmalarım sonucunda çok fazla bir video yok. Genellikle yorumlar yapılmış. Hiçbir yani YouTube'da bir tane sadece inceleme videosunu gördüm ama bugün ben sizlere detaylı bir şekilde bu Grundig'in VCP 3930 kablosuz dikey süpürgesini inceleyeceğim. Aslında ben buna bir kutu açılışı yapmıştım ama kameramın azizliği, mikrofonda bir problem varmış meğersem ben böyle kaydı yapmışım. Tabii bu süreçte ben kutudan çıkardım, her şeyini kullandım falan filan. O yüzden tekrardan size bir kutu açılışı yapmayacağım ama parçaların hepsini tek tek tanıtacağım. Neden VCP 3930 derseniz, şimdi Grundig markası Arçelik'in çatısı altında satılan bir marka. Yani servis hizmetini Arçelik yapıyor. Arçelik Türkiye'nin 81 ilinde de servisi var. Gönderirsiniz veyahut da çağırırsınız, yaptırırsınız. Hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. Arçelik deyince zaten hemen bir annem de bir dedik tamam Arçelikse iyidir, sıkıntı yok kafası var onda. O yüzden de ben bu süpürgeyi tercih ettim. Fonksiyonları da çok hoşuma gitti bu arada. Hem filtreleri çıkarıp yıkanabiliyor. Ayrıca güçlü bir bataryası var. İki farklı modda çalışabiliyor. Farklı farklı aparatları da var. Yani uç kısımları da var ve LED ile aydınlatılabilir bir başlığı olduğu için de dedim tamam ya, 3500 TL altında alınabilecek en fonksiyonlu cihazlardan biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden de gelin hemen hızlıca bir şöyle motordan incelemeye başlayayım sizlere. Gördüğünüz gibi bakın motor kısmımız sabit bu şekilde. Burada bakın zaten ara bağlantı borusunun bağlantı kısmı, yani şu an emiş ağzı kısmı. Şurada bakın büyük bir toz haznemiz var. 700 mililitrelik bir toz haznesi var. Ayrıca çok basit bir şekilde bu toz haznesini çıkarabiliyorsunuz. Şöyle bakın iki farklı da çalıştırma tuşu var. Standart çalıştırma tuşu hep turbo modda başlıyor. İsterseniz bunu kendiniz öndeki tuştan bir tık daha düşebilirsiniz. Yani iki farklı ayarda çalışabiliyorsunuz. Normal modunda ve turbo modunda olacak şekilde iki farklı fonksiyonu var. Bataryamız şurada, maalesef batarya çıkmıyor. Yani gördüğüm kadarıyla belki sadece şöyle çıkıyor olabilir. Şurada bir tornavidası var. Yani vidası. Bu vidayı çıkardıktan sonra sökülüyor olabilir. Bunu denemedim. Eğer bir gün bataryam arızalanırsa bunu deneyeceğim. Size bunu Instagram'dan veyahut da YouTube'da shorts olarak ekleyebilirim. Onun haricinde şurada bakın şarj girişimiz de buradan. Bataryası takıp çıkarılabilir olsaydı çok iyi olurdu gerçekten. İki tane farklı yedek batarya alırdınız bunda. Mesela en azından bu batarya bitti. Temizliğe devam etmeniz gerekiyor. Çıkarırsınız, yeni batarya takarsınız, ötekini şarj ederdiniz. Böyle olsaydı mobil bir şekilde çok iyi olurdu. Şurada bakın arka tarafta bir filtreleme de var. Şöyle göstereyim size, bakın çok basit bir şekilde çıkıyor. Plastik bir malzeme. Şurada bir tane süngerimiz ve burada zaten bu havayı verdiği kısmı. Süngerleri falan ara ara temizleyebilirsiniz bunları. Hatta yıkayabilirsiniz de. Yani çok zorlamayacak şekilde yıkarsanız da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten çok basit bir şekilde bakın çevirerek kapağı açabiliyorsunuz. Aynı şekilde toz haznesinin de basit bir mekanizması olmasını istedim. Sonuçta annem çok fazla uğraşmayı sevmiyor. Dedim ki anne sana basit mekanizmalı bir şey bulacağım. Şurada bakın tuttunuz çöp haznesini. Bu arada isterseniz hiç çıkarmadan sadece çöp haznesini boşaltabiliyorsunuz. Bakın şöyle açtınız. Direkt bakın şuradaki tuşa bastığınız anda kapak açılıyor. Buradan da direkt boşaltabilirsiniz. Veya işte mesela bu filtreyi ve hazneyi komple temizlemek istiyorsunuz. Çok basit. Şurada mandala var. Çektiniz. 45 derecelik açıyla aldınız. Direkt bakın çekmeyin. Çekerseniz şunun altındaki plastik var. Bu kırılır. Bu bakın zaten böyle içine girip çıkmalı. Direkt çekerseniz o plastiği zorlayacaktır. Kırılır. Gördüğünüz gibi bakın direkt 700 mililitrelik toz haznesi elimizde. Üst tarafta bakın şöyle bir tane filtre var. Göstereyim. Bu filtreyi direkt buradan çıkarabiliyorsunuz. Ayrıca altındaki bakın bu kısımları ister elinizle yıkayabilirsiniz. Makinede yıkayıp yıkamamak sizin tasarrufunuzda. Açıkçası ben makinede yıkama taraftarı pek değilim. Ama bunların hepsi plastik parçalar. Bunları yıkayıp tekrardan kuruladıktan sonra kullanabilirsiniz. Hem bu şekilde parçalarınız çok daha uzun ömürlü olacaktır. Bu şekilde parçalarınızın ve cihazın temizliğini sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde bakın tekrardan buraya yerleştirdim. Bastırdım. Çıt sesini duydunuz. Gördüğünüz gibi bakın toz haznemizi yerine yerleştirmiş oluyoruz. Gelelim diğer parçalara. Hem fırçalı yani fırçası için yumuşak zeminlere uygulayabileceğiniz, yani hassas zeminlere, hem de bakın daha sert zeminlerde temizlik sağlayabileceğiniz bir şöyle kısa başlığımız var. Bunu direkt isterseniz ara bağlantı hortumu sayesinde tavandaki mesela yerleri temizleyebilirsiniz. Veyahut da bakın direkt gövdeye bağlayıp şu şekilde bakın kullanabilirsiniz. Son olarak şundan da belirtmeyi unuttum. Şurada bakın şarj göstergesi var. İki farklı led var burada. Yani iki diş olduğu zaman şarjınız tam olduğunu gösteriyor. Bir diş olduğunda ise %50'nin altına düşmüş olarak gösteriyor. Hatta bir kere de çalıştırayım. Gördüğünüz gibi direkt çalıştırdığınızda turbo ile başlar. Ardından öndeki tuşa basarsanız da çekiş gücünü düşürebilirsiniz. Gelelim ara bağlantı hortumuna. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Toplamda ana başlığıyla beraber 120 santim uzunluğa ulaşabiliyor. Yani buradan mesela boyunuz çok uzunsa 120 santimi size hesaplayıp nasıl bir temizlik yaptırdığınızı hesaplayabilirsiniz. Benim boyum 1.85. Ben bunda böyle eğilip sırt ağrısı ya da bel ağrısı çekmeden rahatlıkla temizliğimi yapabiliyorum. Bunu dipnot olarak size söyleyebilirim. Ara bağlantı hortumu güzel. Şura alüminyum malzemeden. Bağlantı kısımları plastik gördüğünüz gibi ama güzel kaliteli bir plastiği var. Tek dipnotu şöyle: gövdeyle bağlantı kısmının bağlandığı yerde, yani şu taktığımız kısımda eğer bakın çok hafif bir Esneme payı var. Ve bu da özellikle bastırarak zorla halılarda temizlik yaptığımda bir miktar esnediğini hissediyorum. Yani burası bir tık bana zayıf geldi. Yani makinenin en hassas kısmı bu gövde ile ara bağlantı borusunun bağlandığı kısım olabilir. Burayı muhakkak desteklerseniz çok daha iyi temizlik yaparsınız veyahut da çok zorlamayın, yani bastırmayın. Çünkü ben burayı biraz hassas gördüm. Yani makinede ilk kırılabilecek yerlerden biri olduğunu düşünüyorum. Ardından tabii ki de en çok kullanacağımız klasik turbo başlığımız. Hem gördüğünüz gibi bakın sağa sola yukarı aşağı şekilde gayet oynar. Yani tamamıyla düz olacak şekilde dümdüz bu süpürgeyi koltuğunuzun altına, mobilyanızın altına rahatlıkla ileri getirip götürebilirsiniz. Ayrıca 4 tane led ile de en karanlık ortamda bile temizliğinizi yapabilirsiniz. Bu ledler birazcık daha geniş olsaydı şöyle daha fazla alanı gösterebilirdi sizlere. Biraz küçük konumlandırmışlar. Ama fiyat performansı açısından bunu bile koymaları gerçekten çok başarılı. Bu arada fırça yapısı ise bir tarafı kıllı, bir tarafı da sert plastik olacak şekilde yani fırça yapısı var. Genellikle çoğu dikey süpürgenin fırça sistemi rulo fırçadır. Bunda ise arkadaşlar kıl fırça sistemi kullanılmış. Tabii ki de bunlarda ne oluyor? Çok daha iyi bir temizliği sağlayabiliyorsunuz. Bu arada bu parçayı da çıkarmak çok kolay. Şurada bakın bir tane mandalı var. Şu mandalı açtınız, yani bu parçayı klipsi çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi bu fırçayı çıkarıp rahatlıkla temizliğini yapabilirsiniz. İşte üstüne dolanan kılları, pisliği vesaireyi çıkarıp rahatlıkla temizliğinizi yapacaksınız. Bakın çıkarttım fırçayı. Bunun temizliğini yaptınız. Tekrardan yerine yerleştirip kullanmaya devam edebilirsiniz. Ön taraftaki şu küçük tekerleri sayesinde de daha rahat bir şekilde yüzeyde ileri gidip gelmesini sağlayabiliyor. Son parçamız ise bu parça sayesinde daha dar ve zor zeminlere girebileceği, yani kısımlara girebileceği ve temizlik yapabileceği bir parça arkadaşlar. Diğerine göre, yani şu parça aradaki diğer parçaya göre biraz daha uzun ve daha ince ağızlı. Bu genellikle en çok arabalarda işimize yarayacak bir parçadır. Hafif ve taşınabilir olduğu için de bunu ister arabada ister yazdığınızda, yani her yere götürüp bunları rahatlıkla bir temizlik yaptırabilirsiniz. Gelelim süpürgenin teknik özelliklerine. Üzerinde 150 wattlık bir motoru var. Ayrıca tam şarjda normal modda 42 dakikaya kadar çalışabildiğini söylüyor. Benim yaptığım testlerde ise turbo modda kesintisiz 23 dakika kullanabildim bu cihazı. Normal modda ise 1 saat 9 dakika gibi gerçekten bu zamana kadar elde ettiğim en uzun dikey süpürge verisi oldu arkadaşlar. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Normal modundaki temizlik sizi biraz tatmin etmeyebilir. Yani bu cihazı her zaman turbo modda kullanmak isteyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben kendim böyle hissettim. Ama turbo modda 23 dakikalık verisini çok beğendim. Yani bu da zaten benim evim için, yani çok büyük evi olmayanlar için gayet yeterli bir süre. Şarjımız bittiğinde ise yaklaşık 3,5 ile 4 saatte tekrardan tam şarja ulaşabiliyor. Bu arada motorun ses seviyesi ise 80 desibel ölçülmüş. Ayrıca duvara monte edebilme özelliğiyle sayesinde kiti geliyor bunun içerisinde.
Bunu duvarınızı sabitleyip çok daha pratik bir şekilde günlük kullanıma hazırlayabilirsiniz. Evet, sizlere dikey süpürgeyi olabildiğince detaylıca anlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim bu süpürgeyi kullandıktan sonraki deneyimlerime. Yaklaşık 10 günden fazladır ben bu süpürgeyi her gün kullandım. Hem halı olan zeminlerde hem halı olmayan sert zeminlerde her türlü modda denemeye çalıştım. Aynı şekilde mesela tavandaki kısımlara ulaşmaya çalıştım bununla. Koltukların arasındaki yastıkların arasına girmeye çalıştık. Zaten bütün aparatları size her konuda yardımcı oluyor. Aynı şekilde arabamda temizlik yaparken de ben bu cihazdan çok keyif aldım. Öncelikle evdeki temizlikten bahsedecek olursam zaten kıl fırça biliyorsunuz yerdeki çoğu pisliği rahatlıkla toplayabiliyor. Turbo moddaki emiş gücü çok yeterli. Yani turbo modda hiç problem yaşamadım. Ya şurayı niye çekmedi, burayı iyi çekememiş gibi hiçbir problem yaşamadım. Ama normal mod biraz sizi tatmin etmiyor olabilir. Yani mesela evinizi dün temizlediniz. Bugün normal modda temizlerseniz ev gözünüze batmayacaktır. Ama eviniz birazcık daha kirliyse kesinlikle kesinlikle ilk başlangıç olan turbo modunda çalıştırmanızı tavsiye ederim. Kullanışı açısından tek dezavantajlı kısmı az önce çok ufak zaten bahsetmiştim sizlere. Ara bağlantı hortumu ile gövde kısmının plastik kalitesi birazcık yetersiz kalmış. Yani özellikle şu kısım bakın. Bunda süpürgeyi bazen mesela zorladığında özellikle halılarda bunu çok yapıyor. Zaten sert zeminlerde süpürge direkt hızlıca gidip gelebiliyor. Hiç problem yaşamıyorsunuz bunda ama mesela çok tüylü yoğun bir halınız varsa tabii ki de oradaki o kıl fırça dönüyor ya. Halı zorluyor onu. Onu dönerken ittirmeye çalıştığınız için birazcık bu gövdede esneme yapıyor ve ben bunu bir tık yani böyle endişelendim. Acaba dedim yani kırılabilir mi bu kadar çabuk diye. Özellikle de anneme tembihledim yani bunu dikkat et kırılmasın diye. Plastik yani malzeme kalitesi açısından tek soru işaretim olan kısım orası. Ama onun haricinde gövde kısmı, ana motor kısmı, diğer parçalar vesaire malzeme kalitesi konusundan çok beğendim. Başlık kısmı bazı kişilere küçük gelebilir ama yani boyutları bence orta seviyede, yani orta bir ölçülerde her yere rahatlıkla tüm köşelere girip çıkabiliyorsunuz. LED panelleri sayesinde zaten temizlik yaptığınız yeri gündüz bile olsa daha iyi gösteriyor sizlere. Tozu, kiri mesela gözünüzden kaçan, gündüz vaktinde bile gözünüzden kaçabilecek tozu, kiri LED ışıkları sayesinde görüp hemen temizlemesini sağlayabiliyorsunuz. Batarya verimliliği konusunda da çok beğendim ben. 3+1 130 metrekarelik bir evde rahatlıkla ben her kısmı temizleyebiliyorum. Çok daha detaylı bir temizliğe girersem bataryası yetmediği zamanlar olabiliyor ama onun haricinde yani ortalama 120 metrekarenin altında bir eviniz varsa bu süpürge onu tek seferde temizleyecektir. Batarya verimliliği konusunda ben bu süpürgeyi beğendim. Şu an benim oturduğum ev 3+1 135 metrekare civarında. Yani detaylı bir temizlik yapmıyorsam tek şarjda bütün evi temizleyebiliyorum. Sadece detaylı temizliklerde yetmiyor. Yani ortalama olarak size söyleyeceğim 120 metrekarenin altında bir eviniz varsa bu süpürge o evi tek şarjda temizleyebilecek. Ekstra olarak eklenmesini istediğim bir özellik ise yatak başlığı veya da koltuk başlığı dediğimiz küçük akar başlıkları vardır. Yani akarları daha iyi temizleyebilen bir başlık. Sonuçta çünkü diğer büyük başlığı yere sürüyorsunuz. Yani yerleri temizlediğiniz için bunu koltuklarda veyahut da yataklarınızda kullanmak isteyebilirsiniz. Benim çoğu incelediğim dikey süpürgede biliyorsunuz akar başlığı vardır. Onu olsaydı eğer bu süpürge inanılmaz derecede donanımlı bir süpürge olurdu. Yani Her türlü zeminde kullanabilecektiniz. Tek eksisi, yani diğer eksilerinden biri de bu olabilir. Ama tabii ki de bu fiyat performans bir cihaz. Yani ben bunu 3200 liraya aldım. Bunun fiyatında o başlık olan zaten süpürge bulamadım. Yani varsa eğer aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Batarya verimli olsun, motor çekiş gücü olsun, parçaların kalitesi de olsun. Genel olarak gayet beğendim. Evet arkadaşlar, Grundig VCP 3930 kablosuz dikey süpürge incelemesine sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.